Doktor, ne yapıyoruz biliyor musun? Bu akşam karanlık çökünce eşofmanları geçiriyoruz. İkimiz beraber koşmaya gidiyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz. Sonra dönüyoruz eve. Tantunileri söylüyoruz. O kaybettiğimiz kalorileri gerisin geri yerlerine koyuyoruz. Anlaştık.
E, çok isterdim ama bu akşam benim İpek'le bir yemek randevum var.
Ulan çakal doktor, çakal doktor, ha?
Ne?
Onkoloji departmanına bütçe alabilmek için kızcağızı yemeğe mi çıkarıyorsun?
Yani eğer teklif benden gitmiş olsaydı haklı olabilirdin ama üzgünüm doktor.
Nasıl? Nasıl oldu peki? Tek, İpek mi seni yemeğe davet etti?
Evet, herhalde yakışıklı birisiyle akşamleyin bir şarap içmek istedi. Olamaz mı?
Yapma doktor, yapma. Kuaföre veya konkene çağırsa anlarım da.
<laughs> Saçmalama ya. Ya olamaz mı? İki kadeh bir şey içemez miyiz? Belki sonrasında da belki...
He, sen ne İpek? Hayatta olmaz.
Niye?
Olacak iş değil doktor, ne bileyim yani. Hadi diyelim bir, mesela İpek'in bir amcası var, uzaklarda yaşayan adam rahmetli oldu. Vasiyetnamesinde dedi ki sevgili yeğenim İpek Tekin'e her şeyimi bırakacağım. Ancak ve ancak iş arkadaşlarından biriyle evlenirse mesela. Olur ya.
Saçma sapan bir senaryo bu. Ha şöyle düşünemiyor muyuz? İkimiz de olgunuz, bekarız, çok uzun süredir tanışıyoruz fakülteden beri. Şey gibi olamaz mı yani? Aşka dönüşmüş eski dostluklar gibi olamaz mı?
Olamaz.
Niye ya?
Ya bir kere sen İpek'in tipi değilsin.
Kimmiş? Ne? Kim? Kim İpek'in tipi? Kim?
Kibarsın, uyumlusun, kırılgansın, hassassın.
Ne güzel. Kimmiş? İpek'in tipi kimmiş acaba? Böyle tişörtünde tantuni lekesi olan huysuz insanlar mıymış İpek'in tipi?
Doktor, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu İpek'in kafasında bir plan var. O plan da geceyi senin horultunla bitirmek değil. Doktor, bilmem anlatabildim mi?
Hocam, nerelerdeydiniz? Kapılar kilitli militli.
Ateş, kapım kilitliyken yine içeri mi girdin? Ne işin var senin burada?
Neydi o? Öyle heyecanlı heyecanlı tıkıştırdın çantanın içine. Akşama hazırlık mı yoksa? Orhan'la randevun için. Hı? Ciciler mi aldın kendine?
Saçmalama lütfen. Ayrıca bu bir randevu değil. Yani sen kendi işine bak.
E işime bakıyorum zaten. Ya randevu değilse zaten nedir? İştir. Olsa olsa. İşse azıcık ucundan beni de ilgilendirir. Sonuçta aynı yerde çalışıyoruz, öyle değil mi? Yani işime bakıyorum bir manada hali hazırda.
Tamam uzatma, ne istiyorsun?
Konuşmak istiyorum. Orhan'la randevun hakkında konuşmak istiyorum.
Söyledim sana bu bir randevu değil.
İyi peki. Harika, harika olmuş. Bayıldım. Tazelersen bir zahmet. Arada sırada uğradığımda içerim. Peki. Nereye gideceksiniz akşam?
Ne yapacaksın?
Uğrarım belki. Allah Allah. Merak etme, sonuna uğrarım. Kahve faslına yetişirim. Tamam mı? Bozmam muhabbetimizi.
Bir şey söyleyeceğim. Senin çok mu boş vaktin var? Yani eğer öyleyse poliklinik yazacağım çünkü. İki vakan yok mu senin?
Ona göre.
İpeğin çöpleri bunlar.
Artık değil.
Doktor sana inanmıyorum ya. Git masasının altına mikrofon koy bir de istersen.
Bak. Bak bak. Ne almış?
Ne bu? Kızıl yonca. Nedir?
Ne için kullanılır?
Eklem ağrısı, astım, sedef.
Hmm.
Ne oldu ya?
Nefes alabiliyor mu? Alabiliyor. Pul pul döküntü var mı? Yok. Sedef değil. Dizini dirseğini ovuşturuyor mu? Hayır. Eklem de değil. Hı.
Yani
Yani asıl soru şu. Yemeğe kimi davet etti?
kabul et, seni davet etmedi.
Kimi davet etti? Seni davet etti. Bir göğüs hastalıkları uzmanını davet etmedi. Bir dermatoloğu davet etmedi. Bir onkoloğu davet etti. Capito? Yani bu romantik bir akşam yemeği değil. Bu bir konsültasyon yemeği.
Kıskanıyorsun.
Sen bunu bir düşün bakalım. Benim ameliyatım var. Hastamın yanına gideyim.
Kıskanma, kıskanma.
E, bu
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.